Özellikle Kürdistan bölgesi üzerinden devlet eliyle gerçekleştirilen özel savaş politikaları yoğun bir şekilde gündem, gündemde. Bunun nedenleri çünkü bir erkek zihniyet var, bir erkek erkle karşı karşıyayız ve bu erkeklere devlet tarafından verilen silahlar, üniformalar, bunlar bunlardan aldıkları o cesaretle bu erkekler çok rahat kendilerinde o hakkı görebiliyorlar. Çok kısa bir zaman öncesinde mesela Çatak'ta, yine birçok Başkale ilçemizde, değişik birkaç ilçemizde, yine Şırnak'ta, Cizre'de özellikle devlet koruyucuları dediğimiz devlet kolluk güçlerinin bir kolu olan koruyucuların yaşları on ile on beş yaş arasında ki kız çocuklarına cinsel istismarda bulundukları problemiyle çok karşılaşıyoruz. Biz aslında şunu şeye bağlıyoruz. Yani hani evet erkek o kadar kendisinden emin, o kadar kendisinden hani bunu yapacağım ve karşılığında da hiçbir ceza almayacağının farkındadır. Çünkü dediğimiz gibi mesela en iyi örneklerinden biri Musa Orhan. Biliyorsunuz Musa Orhan devletin kolluk gücü, subayı, astsubayı her neyse artık. Çok kendisinde o kadar o hak, şeyi kendisinde haklı olarak gördü ki aylarca bir genç kızı istismar edip evlendirmek vaadiyle kandırıp kullandıktan sonra arkadaşına dahi peşkeş çektirecek seviyeye getirecek şekilde bir vahşette bulunmuştu ve biliyorsunuz göz altına dahi alınmadı. Aslında Musa Orhan bunu biliyordu ve bu yani bu bilinçle zaten yaptı. Devletin elinde her türlü olanakları varken neden kadınlar katlediliyor, neden korunmuyor, korumuyor kadınları? Kanunlar var. Kolluk kuvvetleri istedikleri gibi yönlendirebilirler. Teknik olarak her türlü olanağı sağla, sağlayabilirler, sağlanabilir. Yargı adil olabilir. Bunlar varken yapmıyorlarsa göz göre göre kadınların katledilmesine seyirci kalıyorlar ve bu durum tacizci, tacizcileri, tecavüzcüleri, e, e, katillere cesaret veriyor. Kadınlara siz ses çıkarmayın, itaat edin, evlerden çıkmayın, itiraz etmeyin, erkeğe tabi olun. Olmazsanız başınıza birçok şey gelir. Biz sizi korumayız, biz sizi katledeni, taciz, tecavüz edeni korumayız. Biz kadınlar hangi kültürden, hangi dilden, hangi ırktan olursak olalım, kadınlar olarak şiddete, tacize, tecavüze, katliamlara uğruyoruz. Madem biz bütün kadınlar dil, din, ırk ayrımı olmaksızın bu şiddete, bu katliamlara uğruyorsak kadın, kadınlar olarak bir araya gelip öz savunma ağlarımızı geliştirip, güçlerimizi birleştirip birbirimizle paylaşıp bir araya gelmemiz gerekiyor. Biz kadınlar yalnız değiliz, birlikte daha da güçlüyüz. Bütün kadınları bir araya gelip birlikte mücadele etme çağrısında bulunuyoruz.
E, hep birlikte güçlü e, ses çıkarıp e, bunların önüne geç, geçebilecek güce ve e, yeteneğe sahip olduğumuzu bilelim.
Son zamanlarda Türkiye'de ve özellikle bölgemizde kadın cinayetleri hız kesmeden devam ediyor. Bunların en önemli ve en çarpıcı nedeni A K P ve M H P iktidarını faili koruyan, cezasızlık politikasıyla sonuçlandıran ve iyi hal indirimleriyle birlikte açığa çıkan bir durumdur. İktidar İstanbul Sözleşmesi'ni aslında iptal ederken ya da İstanbul Sözleşmesi'ni tırnak içinde rafa kaldırırken bütün kadınların, bölgede özellikle yaşayan kadınların, Türkiye'deki kadınların yaşam haklarını da rafa kaldırmış bulunmakta. Özellikle son dönemlerde yaşanan kadın cinayetleriyle birlikte şöyle bir durum açığa çıkıyor. Bunların hepsi özel seçilmiş savaş elemanları, üniforma şiddetiyle katlediliyor bu kadınlar. Daha önce Gülistan Doku örneğinde de alışık olduğumuz, İpek Er örneğinde de devam eden ve bugün ise Şırnak, Şırnak'ta Firdevs Babat'ın ölümüyle sonuçlanan bir durum açığa çıkıyor. Ve bunların hepsinin öldürme aleti ortak, devlet tarafından korunan erkeklerin ve üniforma şiddetinin bir sonucu olarak açığa çıkıyor bunlar. Ve biz kadınlar olarak bütün bölgedeki bütün kadınlara buradan bir çağrımdır. Bizler ne kadar susarsak daha çok öleceğiz. O yüzden hep birlikte T J A'lı kimliğimize sahip çıkarak, örgütlenerek, sokak sokak, mahalle mahalle kadınlarımızı bilinçlendirerek hep birlikte bizler bu cinayetleri durdurabiliriz. Eğer ki bizler yalnız kalırsak, yalnız bırakırsak daha çok kadın ölecek.
O yüzden e, kadın katliamları çoğalıyor. Gün, gün geçtikçe e, çocuklara taciz, tecavüz, katliamlar gün geçtikçe çoğalıyor. Biz kadınlar e, buna karşı sonuna kadar mücadele edeceğiz. Ne gerekiyorsa, üstümüze ne düşüyorsa e, bu sisteme karşı, bu e, eril sisteme karşı sonuna kadar mücadelemizi devam ettireceğiz. E, geri çekilmeyeceğiz. Bu ülkeye biz kadınlar adaleti getireceğiz.